mezzeMarin Karadeniz somonu. Şimdi tabii steak yapıyoruz.
Sizin için önceden çözdürdüğümüz somon steğimi önce zeytinyağla yağlıyorum.
Evet. Şimdi ben bunu aldım.
Evet.
Zeytinyağını koyduk.
Evet.
Tuz var mı?
Tuz, karabiber.
Tamam.
Karabiberimi ekledim.
Somon böyle olur. Brokoli ve patates kullanacağız.
Şöyle ızgaramı çeviriyorum.
iki üç tane attık.
Şöyle ben bir dokunuş daha yapmak istiyorum. Biliyorsunuz buraya biraz tuzumuz eksik kaldı. Şöyle.
Gördüğünüz üzere. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.